Merhaba arkadaşlar. Bugün tiyatroya gidiyorum. Şimdi gidiyoruz.
Hazal maskeni Hazal maskeni kapat, birazdan geleceğiz.
Tamam.
Hadi çok yaklaştık. Beyler sen de sen Gelmek üzereyiz Hazal, gel. Bak Hazal geldik.
Dilerim ya uyuyakal.
İş.
Efendim amcacığım.
Ya insanlar bizi bekliyor, çocuklar çocuklar.
Çocuklar bizim bekliyor, yiyelim hemen.
Sucuğu. Ne çocuğu? Su, ne sucuğu? Çocuk.
Çocuklar nerede onu soruyorum işte amca.
Hazal.
Sağ tarafında.
Başım mı ağrıyor amca?
Teşekkürler.
Sağ tarafında.
Ah.
Sağ tarafımda Harun var, burnu karıştırıyor maskeden doğru.
Burnunu kim burnunu karıştırıyor?
Harun karıştırıyor maskenin içine.
Harun burnunu karıştırmaz.
Gün oldum.
Tersten bakıyorsun olur mu? Kar görmüyor musun çocukları sandalye?
Aa, çocuklar varmış. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ay.
İyi misiniz? Bu ne ya? Ayağına basılmış. Vah vah, geçmiş olsun. Hepsi birden bağırıyor dişiniz diye.
İbiş bir saniye. Size zahmet oradaki o arayı açmamız lazım. Evet, siz bir arkaya alacağız. İbiş.
Hepsi diş. Ayaklarım çok büyük. La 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 la.
Evladım ne yapıyorsun?
Kulaklarım çok küçük. La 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 la. Şarkı söylüyorum.
E, ne yapıyorsun İbiş?
Şarkı söylüyorum amca.
Ya öyle değil, beraber dans edeceğiz ya, öyle çalıştık ya seninle.
Hadi o zaman. Harun abisi ver erik dalını.
Ya öyle değil, önce üst...
Yok.
Senin kardeşin işte. Kafana tak onu, kafana.
Hazal orada ne var?
O şapka.
He tamam.
Ne var orada?
Ay. İbiş ne yapıyorsun?
Kafama şapıyor, ben ona bir şey diyor muyum?
Yok, baya baya normal oturuyor.
Kafasıyla yere durmuş ya.
Ya şapkayı ters çevir. Öyle değil. Aa, gayret.
Aa!
Heh, oldu İbiş, çok şükür oldu. Hemen yeleğini de giy.
Başardım. Hemen bunu giy.
Hadi bakalım. Çabuk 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 çabuk.
Amca telaş yaptırma ya, panik yap.
Yaptırırım çabuk. İbiş ne yapıyorsun?
Giyiyorum amca.
İbiş.
Efe.
Evladım o don değil.
Bunu şalvarın altına giymem lazım değil mi?
Ya hayır İbiş, o yelek üstüne giyeceksin.
Ha üstüme giyeceğim, tamam öyle desene ya.
Ah çok şaşkın bir çocuk bu ya. <laughs> Kollarından geçir. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim.
Bunlar niye her şeye gülüyor ya? Diye.
Çünkü yanlış yapıyorsun, yanlış yapınca da gülüyorlar.
Yanlış yapınca gülüyorlar mı?
Evet. İki kolundan geçireceksin evladım.
Tut bakalım. Şöyle çevir amca. Ben boğa değilim ki amca. Allah'ım ya. Amca kolum yok.
Burada.
Amca kolum yok.
Burada.
Ha bu senin kolun amca.
Burada, burada İbiş, burada.
Ha tamam. Oh be.
Ah sonunda on dakikada bunu öğrenebildin İbiş, bravo.
Oldu.
Hadi o zaman biraz hareket yapalım, dans edelim.
Teşekkür ederim.
Müzik açacaksın, müzik çocuklarla, anlat çocuklara ne yapacağımızı hadi.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Müzik açtım, oynuyorum şu an. Ne zaman ayakta kal.
Arkadaşlar biz bu İbiş'i ne yapacağız?
Çorba yapın, güzel olur.
Senden çorba da olmaz. Tatsız tutsuz bir şey olursun.
Cacık olur.
Cacık mı?
Ama hıyar lazım.
E sen varsın, yoğurt lazım.
Doğru doğru söylüyorsun. Benden iyi hıyar olmaz.
Hadi başla hadi.
Başlayayım. Amca.
Harun'cum sen müzik ver oradan biz başlayalım.
Neye başlayacağım ki?
Dansa başlayacağız.
Daha anladım tamam.
Bravo İbiş. Tebrik ediyorum.
O zaman arkada aynısını yapacaksınız. Ancak herkesin oturduğu yerden ayağa kalkması gerekiyor önce. Ayağa kalkın lütfen.
Mısırları sandalyelere bırakıyoruz çocuklar. Maskeleri yukarı çekiyoruz. Mısırlar sandalyeye, maskeler yukarı. Hadi evladım haydi bırak mısırı haydi.
Evet, herkes herkes kimse oturmayacak, herkes.
Herkes ayakta.
Herkes ayağa.
Köpek kardeş sen de gel. Misafirimiz var alanda.
Hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Haydi başlayalım o zaman.
O zaman bir prova yapalım. Güçlü bir şekilde üçten geriye saymamız lazım.
Tamam. Üç.
Hep beraber. Üç.
İki.
Dur dur dur. Bu ne ya? Sinek vızıltısı gibi hiç sesi çıkmıyor bunların. Süt içmemişler mi amca?
Bilmiyorum, daha uyanamamışlar herhalde.
Daha uyan... Akşam olmuş. Ne uyanamamışlar mı?
Hadi bak şimdi ben söyleyince yaparlar.
Yaparlar.
Hadi başlayalım mı? Üç. İki. Bir.
Sendeyiz Harun abi. Hazır. Eller yukarı. Ördek dansı başlıyor.
Harikasınız.
Evet, dönüyoruz. Kelebekler. Lay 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 lay. La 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 la. La lay lay lay. La lay lay lay. La lay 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 lay. La lay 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 lay. Lay lay lay. Hazır.
Dans et, dans et.
Bravo.
Hazal.
Çok güzel.
Hazal. Dans et, dans et.
Dönüyoruz.
Evet, bale yapıyor.
Ne yapıyoruz?
Diyoruz.
Oh.
Herkes kendini kocaman alkışlasın. Bravo.
Herkes alkışlamasın İbiş.
Niye ya?
Aramızda kalsın da. Oley.
Bir daha.
Ne yapalım İbiş, şimdi bir yarışma yapalım mı?
Oturan herkes mısır yiyor ya.
Oturan herkes mısır yiyecek.
Hemen mısır, bak o yemiyorsa.